Selamünaleyküm. Canlarım, ablalarım, abilerim, yengelerim, kardeşlerim, nasılsınız, iyi misiniz? Sağlığınız, saatiniz yerindedir inşallah. Nasıl gidiyor sizi sorayım önce. Gününüz nasıl gidiyor? İyisinizdir inşallah. Her şey yolundadır. Allah'tan gününüzün hayırlısı bilen her şeyinizin, her işinizin sonuçlanmasını dilerim. Her şeyden önce sağlık olsun. Sağlık olduktan sonra başkası bulunur. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin inşallah. Beni sorsanız yarından için misafirim var. Allah izin verirse birazcık açma hamuru yoğuruyorum. Yarından için hamurumu yoğurup bugün havada güneşli bizim köyde. İyi hava var dışarıda. Görümcem gelecek. Onunla bizim burada köyde Geliş diye bir yer var. Güzel su, nasıl anlatayım size? Çeşme yeri. Çeşme var. Oradan su getireceğim. Çok güzel çay oluyor. Çok tatlı, lezzetli çay oluyor. Çayı güzel. Çay için kullanıyor köylü. Bazı yakın köylerden de gelip buradan su götürüyorlar. Varınca size göstereceğim hepsini. Ben de şişemi alıp gideceğim. Hem gezmiş olurum, hem size bu güzel yerleri göstermiş olurum. Şu hamurumu yoğurduktan sonra tekrar sizinle görüşürüm canlarım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı da unutmayın. Abone olanlardan da Allah razı olsun. Çok sağ olun. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Görüşmek üzere canlarım. Merhaba tekrar ablalarım, abilerim, arkadaşlarım, sevgili izleyicilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de misafirim geleceği için şekerpare yapayım dedim. Bunun için şerbetini yapıyorum. Şerbetine 2,5 bardak 200 milli su, 2 bardak da şeker döktüm. Bir de bir dilim limon ekledim. Şimdi 5 dakika böyle kaynayacak. Bu şerbeti arkadaşlarım, belki hoşunuza gider, evinizde denersiniz, yaparsınız. Ben böyle yaparım. Sizinle de paylaşmak istedim. Birazdan hamurunu da beraber yoğuracağız. Merhaba herkese, ablalarım, abilerim, canlarım. Ben de gidiyorum şimdi. Aşağı Oba diyen yerindeyiz köyün. Suya, çeşmeye. Size buralarını göstereyim. Nasıl da eski yerler. Bakın.
Güneşli bir hava var. Şöyle göstere göstere gidelim. Oğlum bilen gidiyorum. Oğlum da görünmemezlik için kaçıyor bu arada. Utanıyorlar gençler. Şöyle göstereyim size. Buralarda eskiden yaşamışlar. Şimdi de buralardan göçmüşler. Yeni evler yapmış herkes. Gitmişler. Bu da bir cami. Ne camisi derler buna? Bunu eski cami herhalde. Şöyle gidiyoruz. Benim evden 1 kilometre var herhalde orası. Şöyle şu tarafı da göstereyim. Bu arayı. Şu eski evler. Değişik. Yarın da bir izleyicimiz kayaları göster, dağları göster diye yazmış. Herhalde bizim oranın bir abonem, bizim oralı. Merak ediyor herhalde. Görmediği yerler. Ben de ilk geldiğimde o kadar değişime gelirdi ki. Evler, dağlar, kayalıklar. Merhaba. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Vallahi iyilik nere?
Gezi, şu suya gidiyorum. Geze geze.
Ben vallahi YouTube'da.
Evet evet, abone ol. Niye tamam demiyorum?
Şeyim yok ki girsem bacım olsun.
<laughs> Olsun olsun. Aşağı geze geze gidiyorum bakın. Nasıl eski evler ta yükseklerde. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Oturuyorum, ne yapayım? Sen de çekim mi yapıyorsun?
<laughs> Çekim yapıyorum, ben de çekim yapıyorum. Ne yapıyorsun görmeyeli? İyisin.
Vallahi ne öğrenelim işte, yalan dünyanın şeyle uğraşıyor. Çekip gidiyor.
İyi.
Oturuyor güneşlerde.
İyi otur. Allah iyilik versin.
Cümleye versin. Haydi sana da kolay.
Haydi görüşürüz. Şu çeşmeye gidiyorum ben de.
Şimdi ilk geldiğim seneler ben de dağları görünce nasıl bir şeyime gitti. Ta kendi eskiden küçük zamanımda benim oturduğum yerde, memleketimde dağ yok. Başka yerlerde var ama Türkmenistan'ın o Türkmenabat diyen yerinde oturuyorum ben. O vilayette. Orada dağ yok. Varsa da uzakta, çok uzak. Biz dağ görmeden büyüdük. Ben de derdim ki bir dağ şöyle tutsam, görsem dağların kayalıklarını yakından bir görsem derdim. Bizim başkentimiz taraflarda var ama sonradan gördüm. Ama küçükken o kadar işten demiştim ki. Şimdi ta dağların içinde oturuyorum. Oturduğum yer her tarafım dağ. Dağla kuşatılmış bir yer. Dağlık çok. O yüzden ne istesen de öyle bir işten istedin mi oluyormuş. Her zaman görüyorum da dağların içindeyim. Bu da bir bizim camimiz. Bakın böyle abla da bir yere gidiyor. Çeşmeye de az kaldı. Yolunu gösteriyorum şimdi size. Çeşmeye gelince sizinle tekrar görüşeceğim ablalarım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar bakın nasıl güzel akıyor buradan. Suyun sesini çok severim. Böyle akıyor su. Çeşmemiz de şurada gözüküyor. Bu da eski evler. Ta yüksekliklerde. Elim titredi. Merhaba canlarım, ablalarım, abilerim. Biz o dediğim çeşmeye geldik. Bakın bu çeşme gelişten geliyor suyu. Burası da harman yeri köyün. Şöyle göstereyim size. Bizim şişelerimizle geldik. Dolduracağım. Ondan sonra geri dönüşte tekrar çekerim. Bakın bu manzaraya, nasıl güzel bir yer. Harman yeri. Şöyle çeşmenin arka tarafı burası.
Bakın sevgili izleyicilerim, burası koca köprü ama iyi gözükmüyor çünkü güneş vuruyor. Bugün böyle. Başka bir zaman şöyle bir güzel çekim yaparım. Şurası da eski köprü burası. Yukarıda da yeni köprü. Şöyle su da akıyor. Bir köprüden geçiyoruz. Bakın su böyle geliyor. Manzara bak. Eski yerler. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bakın nasıl güzel manzarası var. Dağlar. Değişik. Bakın su nasıl akıyor. Şuradan. Böyle bu eski evler. Merhaba tekrar sevgili izleyicilerim, ablalarım. Bakın bakın nasıl bir güzel bir yer. Değişik. Yeraltı gibi eski evler. Şuna bakın. Daha yüksekte evler var. Biz aşağıdayız. Yolun bir kenarında durup dikkatimi çekti, bir göstereyim dedim size. Bakın. Eski. Eskiden yaşamışlar burada. Eski evler hep. Merhaba arkadaşlarım, canlarım, ablalarım, abilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi gördüğünüz gibi kabak tatlısını yapıyorum sobanın üstünde. Bir de akşama kemik haşlamasını koydum. Ve şimdi sizinle paylaşacağım şekerpare tarifi. Onu da şimdi yapacağım sizinle. Size göstereceğim ne kullandığımı. Bu arada çay su koyduydum, o da kaynadı. Şöyle bir açayım onu. Şimdi bunun için bize yarım çay bardağı, bardaklarımı gördünüz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı irmik, yarım çay bardağı pudra şekeri. Bir de ben kokusunu sevmiyorum yumurtanın, o yüzden limon rendeledim. Bir de bunun için bir paket vanilya, yarım paket de kabartma tozu lazım. Bir de bir yumurtanı tam kullanırım.
Birini de sarısının üzerine. Bir de 125 gram margarin. Bir de şu bardakla 4-4,5 un kullanırım. Bu kadar arkadaşlarım, canlarım. Onu da şu borcamda yaparım. Altında margarinle böyle şey ettim. Margarin sürdüm. Burada da açmalarım hazır. Yer mayasını alıyor. Fırına vereceğim birazdan. Piştikten sonra sizinle paylaşacağım tekrar. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Sizi seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Abone olandan da olmayandan da Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Ablalarım, abilerim, kardeşlerim, sevgili seyircilerim. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Nasıl geçti gününüz? Beni sorsanız bugün açmalarımı pişirdim. Açma açtım, pişirdim. Bir de şekerpare yaptım yarınki misafirlerim için. Buyurun gelin, hep beraber yiyelim. Bizim soframıza misafir olun. Misafir olsanız sevinirim. Bir de abone olmak ücretsizdir. Bazı insanlar bilmiyor. Abone ücretsizdir. Yorumlar ücretsizdir. Lütfen abone olmayı unutmayın. Tekrar hayırlı akşamlarınız olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.